Merhaba değerli dostlar. Malumunuz Kılıçdaroğlu bir helallik teşebbüsünde bulundu. Bizim bildiğimiz kadarıyla helallik dilemek, yaptığı bir hatadan pişmanlık duyarak efendim bu hatasından vazgeçmek anlamına gelir. Dolayısıyla dediğimiz gibi eğer siz birinden helallik diliyorsanız veya bir milletten helallik diliyorsanız daha önce bu millete karşı yaptığınız kusurlardan pişmanlık duyduğunuzu da efendim belirtmiş oluyorsunuz. Aksi takdirde böyle değilse şayet bu helallik dediğimiz müessesenin de kullanılması, istismar edilmesi gibi haramzade bir durum ortada demektir. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu şayet bu helallik teşebbüsünde samimi ise, tabii bu kişiselse o öncelikle Deniz Baykal'la kendisi arasındaki bir mesele olması lazım ama biz öyle anlamıyoruz. Bu millete ilan ettiğine göre demek ki milletten helallik diliyor demektir. O zaman demin bahsettiğimiz gibi bu samimi bir helallik dileme ise o zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin ta 1923'lerden itibaren bu millete karşı yaptığı efendim işte Kur'an okumayı yasaklamak, Kur'an okutanları efendim toplayıp cezaevlerine süründürmek, şapka giymedi diye toplumun önderlerini en efendim dindar insanları asmak, ezanı, Kur'an'ı, efendim ikameti yasaklamak, bunlar da okumakta ısrar edenleri süründürmek gibi efendim bu millete karşı yapılan zulümlerin tamamının yanlış olduğunu kabul etmiş olması ve bunlar adına kurumsal anlamda efendim CHP adına geçmişte yapılanların hepsi için özür dilemesi anlamına geliyor. Böyleyse eğer bunu açıkça ifade etmesi lazım. Böyle değilse maalesef birçok şeyi kullandığı gibi Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu helallik meselesinde efendim ucuzca kullandığını, harcadığını görmüş oluyoruz ki umarım böyle değildir. Saygılar sunuyorum.